Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ayna yağmur suyu koruyucusu, yani aynanın e, dikiz aynalarının sağdan soldan e, arkaya net bakmak için yağmur sularından koruyacak olan e, parça. E, poşet içerisinde iki tane yapıştırıcımız çıkıyor. Ve kendisi. Kendisinin dışı şu şekilde, yani görebileceksiniz. E, şu kısmı aynaya geçiyor. Yani e, şöyle gösterelim. Aynaya geçiyor. Daha sonra bu alt kısmına da şundan bir tane yapıştırıp hem sıkıp hem de daha iyi yapışmasını ve bırakmamasını sağlayacaksınız. Bu şapka olarak da duruyor yine aynanın üzerinde. Kötü bir görüntü olacak mı olmayacak mı denedikten sonra görürüz inşallah.